Türkiye net bir şekilde artık dün Devlet Bahçeli söyledi. Şam yönetimiyle beraber Demokratik Suriye güçlerine yönelik bir operasyon planlı olduğu dile getirmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nden de bir açıklama var. Diplomasi yürütüyor. ABD'li yöneticiler hem Şam yönetimiyle hem de Demokratik Suriye güçleriyle görüşüyorlar. ABD'de bir müdahale var. Bu sürece bir müdahale var. Onu da sizlerle hemen paylaşalım. Şimdi sevgili dostlar, Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin yeni merkezi yönetimiyle çoğunluğu Kürtlerden oluşan Demokratik Suriye güçleri arasında tırmanan gerilimi azaltmak için diplomatik çabalarını hızlandırdı. İki taraf arasında kritik anlaşmazlıkların tam ölçekli bir çatışmaya dönüşme potansiyeli taşıdığını dile getirmiş. Şimdi Amerika'daki bir gazetede yer alan bir habere göre son 72 saat içinde Suriye makamları doğu bölgelerinde Demokratik Suriye güçleri kontroldeki alanlarda kaçırıldığı iddia edilen roket atarlar ve diğer silahlar ele geçirdiğini duyurdu. Şam ayrıca güçlerin Deir ez-Zor vilayetinde Demokratik Suriye güçleri cephe hattına sızma girişiminin engellediği öne sürdü. Ancak Demokratik Suriye güçleri bu iddiaları yalanladı. Bu gelişmelerle birlikte Türkiye savaş uçakları Fırat üzerinde bir başka cephe hattına Demokratik Suriye güçleri mevzileri bombalandığı yönünde açıklamalar var. Amerika Birleşik Devletleri de yeni diplomatik bir yaklaşımın içine girdiğini paylaşmış. Washington'daki kaynaklar ABD'nin Kürtlere yönelik tutumundan önemli bir değişiklik olduğunu belirtiyor. Daha önce Kürtlere karşı baskıcı ve politika izlediği iddia edilen Dışişleri Bakanlığı şimdi Kürtlerin Suriye'de merkezi olmayan bir yönetim sistemi talepleri daha sıcak baktığını ifade ediliyor. Bir kaynak Dışişleri Bakanlığı temel olarak kapılarını Kürtlere kapatmıştı. Şimdiden yeniden açık yorumunu yaptığını da paylaşmış. Bu değişiklik Suriye hükümetinin çoğunluğu Dürzi olan Süveyda vilayeti ele geçirme girişiminin ardından geldiğini belirtiliyor. Süveyda'da yüzlerce sivilin öldürülmesi İsrail'in askeri müdahalesiyle büyük ölçüde durdurulmuştu. Bu olay Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürtler ve diğer azınlıklara karşı yaklaşımı değiştirmesine etkili olduğunu da dile getirmiş. Ayrıca Washington'dan da, yani Amerika Birleşik Devletleri'nden Demokratik Suriye güçlerine bir çağrı var. Taviz verin, yani taviz uyarısında bulunmuş. ABD'li yetkililer İsrail'in yakın zamanda Demokratik Suriye güçleriyle artan temaslarına rağmen Rojava'daki Kürtleri İsrail'in Dürzilere sağladığı türden bir koruma beklememeleri konusunda uyarıyor. Yani diyor ki İsrail Dürzilere sahip çıkıyor. Amerika'dan böyle bir koruma beklemeyin.
Böyle bir koruma beklemeyin çağrısında bulunmuş. Şimdi Washington'dan başka bir kaynak ise Washington Kürtlerin esaslı tavizleri vermesi konusunda hala kararlı. İsrail de aynı anda iki azınlık savunamaz ve her zaman önce Dürzileri seçecek değerlendirmesinde bulunmuş. ABD'nin Demokratik Suriye gücünün nihayetinde kontroldeki Doğu Arap bölgeleri ve bölgedeki petrol üretimi üzerindeki tekelini de bırakmasını beklediğini belirtmiş. Bu tavizler Şam ile bir uzlaşma için kilit noktalar olarak görüldüğü aktarılmış. Diplomatik ziyaretler ve görüşmelerine gerçekleştirdiği dile getirmiş. Son günlerde de Demokratik Suriye güçleri adına kilit bir müzakereci olan üst düzey Kürt siyasetçi ve Rojava Özerk Yönetimi Dış İlişkiler Dairesi eş başkanı İlham Ahmet'in Ürdün'ün başkenti Amman'da ABD Senato ve Temsilcileri Meclis Dışı İlişkiler Komiteleri iki üyeyle bir araya geldi. Bu görüşme hakkında bilgi veren bir diplomat Dışişleri Bakanlığı bu müzakerede uzak durmadığını da belirtilmiş. Ayrıca Kürt dosyası yürüten kıdemli Amerikalı diplomat Scott Bowles da Ürdün'de İlham Ahmet ile görüştüğünü aktarmış. Geçen hafta ise ABD'li milletvekilleri Senatör John Şahan ve temsilci Joe Wilson Suriye'de çeşitli azınlık toplulukları kaderini görüşmek üzere El-Kaide bağlantılı eski bir grup olan HTŞ lideri Ahmet El-Şara'yla görüştüğünü dile getirmiş ve Rojava'daki Demokratik Suriye güçlerinin Suriye'nin enerji üretimini yanı sıra buğday ve diğer temel ürünlerin çoğunluğu üreten doğu bölgede büyük bir kısmını kontrol ettiğini de biliyoruz zaten. Bu bölgeleri geri almak Suriye yönetim pozisyonu güçlendirmesi açısından büyük önem taşıyor. Ancak Demokratik Suriye güçleriyle Suriye yönetimi arasında Mart ayında yapılan ve Demokratik Suriye güçlerinin dağıtılmasını öngören anlaşma Şam'ın bu ısrarı nedeniyle durdu. Amerika Birleşik Devletleri kısmi bir çözüm olarak Demokratik Suriye güçlerinin bir kısmını yeni Suriye ordusuna entegre edilmesini önerdi. Bu öneri El Şara'nın hedeflerini desteklerken Demokratik Suriye Güçleri lideri Mazlum Abdi'nin gücünü de bir kısmını korunması olarak tanımlıyor. Yani diyor ki Arapları verin. Arapları Amerika demiş ki taviz verin. Araplardan biliyorsun Demokratik Suriye güçleri farklı. Araplar da var, farklı halklardan oluşuyor. Arapların bir kısmını işte Suriye Bakanlığı entegre edin. Demokratik Suriye güçleri yarısı kalsın, yani ordu ikiye bölünme gibi. Ama Mazlum Abdi'nin bunu kabul etmediğini de dile getirmiş haber kaynağı sevgili dostlar. Yani gerçekten tarihi günlerden geçiyor ve tarihi açıklamalar yapılıyor.
Ve haberde şöyle devam ediyor ki, diyor ki ne var ki Süveyda'daki kanlı olayın ardından Demokratik Suriye gücünün çözülmeye karşı daha kararlı bir duruş sergiliyor. Bir diplomat hükümet güçlerinin doğuya gidip Süveyda'nın senaryosunu tekrarlanmayacağına güvenmiyorlar demiş. Türkiye'nin rolü ve merkezi yönetim tartışmaları arasında konu. Rojava'daki Kürt sorunun ABD'nin Suriye istikrarına kavuşturma çabalarındaki en zorlu konu olmaya devam ediyor. Türkiye Demokratik Suriye güçlerini büyük bir güvenlik tehdidi olarak görüyor ve Suriye'de Kürtler ve diğer alanlara yetki verebilecek herhangi bir merkezi yetki devrine de karşı çıkmıyor. Colani ile görüşen batılı bir diplomat, Colani esneklik gösterse bile Türkiye danışmadan Suriye dosyasında hareket edemez şeklinde konuşmuş. Yani kısacası diyor ki Şara Türkiye'nin dışında hiçbir şey yapamaz mesajı veriyor Amerika'da işte bu yapılan habere göre, bu analize göre. Yani gerçekten iç içe karışmış Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Suriye'ye ve Demokratik Suriye güçlerine herhangi bir müdahalede bulunmaması için diplomasiyi hızlandırdığını ve üst düzey görüşmeler yaptığını da sizlerle paylaşalım. Şimdi arkadaşlar Devlet Bahçeli'nin açıklamaları vardı. Devlet Bahçeli'nin açıklamaları vardı. İşte vay efendim Demokratik Suriye güçleri Mazlum Abdi, kurucu önder Abdullah Öcalan'ın sözünü dinlemese, Devlet Bahçeli kurucu önder diyor bu arada, onu da dile getirelim. Dinlemese ya İsrail'i dinleyecek, biz anlayacağız. Eğer dinlemeseler, kendini feshetmeseler ne yapacağız? Şam'la beraber Demokratik Suriye güçlerine operasyon kaçınılmaz olur açıklamasında bulunmuştu. Bununla ilgili de İlhan Ahmet Nu Medya 24'te konuşmuş ve o da bu konuyla ilgili bazı açıklamalarda bulunmuş. Onu da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bahçeli'ye yanıt olarak diyor ki şaşırıyoruz diyor. Dün ben de demiştim şaşırıyoruz. Devlet Bahçeli bir yandan süreç diyor, kurucu önder diyor, bir yandan da <laughs> operasyon mesajı veriyor. İlhan Ahmet de diyor ki MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli açıklamasına değinen Ahmet bu son açıklamalarında çözüme çok kaos ve savaş tehdidi gündeme getiriyor. Türk liderleri her açıklamada özerk yönetim ve Demokratik Suriye güçlerinin Suriye topraklarını bölmeye çalıştığı iddia ediyor. Aslında bu iddiaları duyduğumuzda şaşırıyoruz. Çünkü özerk yönetim olarak Suriye topraklarını birleştirmesini diğer tüm tarafları daha fazla istiyoruz ifadesi kullanmış. İlhan Ahmet sözlerini şöyle sürdürüyor. Suriye Toprakları Birliği özerk yönetim ve Demokratik Suriye güçleri kadar koruyan hiçbir güç olmadı. Türkiye'nin özellikle MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin son açıklaması yapıcılıktan uzak, bu politikalar hayata geçirmesi halinde Suriye'de ülke genelinde yayılacak büyük bir iç savaşın kapısı aralar ve bunu kimseye de kazandırmayacağını net bir şekilde dile getirmiş. Bu açıklamalarda Devlet Bahçeli'ye vermiş olduğu cevaplar sevgili dostlar. Gerçekten ilginç diyorum ya. İlginç şeyler yaşanıyor. Rojava gündemi gerçekten hareketlendi sevgili dostlar. Hareketlendi. Rojava'ya bakıyoruz. Artık hızlanmaya başladı. Bir an önce bazı şeyler, adımlar atılması için hem Amerika Birleşik Devletleri hem Türkiye, bugün mesela Milli Savunma Bakanlığı'ndan da Demokratik Suriye Güçleri ile ilgili bir açıklama yapıldı. Ayrıca Salih Müslim'den de bir açıklama var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum.